Hepinize bakışlar sizlerle beraber Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in e, ikinci bölümüyle karşınıza bakışlar. Yanımda Aydın var. Hoş geldin Aydın. Abi hiçbir şey alamadım ya. Gel gel yürü yürü yürü.
Altın setim var.
Bir de kafalığın yok hadi.
Kafa da abi adam altın. Hop diamond. Al şunu. Al şunu.
Neredesin? Hadi abi.
Ayakkabı çıktı lan. Şu chest'i almıştı da alamıyorum. Lan sen kimi kovalıyorsun lan? Sen kimi kovalıyorsun lan? Boş ver onu. Rotayı alırlarsa şimdi.
Aynen. Bu arada arkadaşlar video beş like gelirse ya, devam edecek yani seri. Bu arada şeyin Aydın'ın kanalına da aşağıdan abone olmayı unutmayın. Abi şu adamı kes.
Hadi al al şunu al.
Şu adamı kes bak.
Al. Al şunu. Al şunu.
Hani adam geldi aldı.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Sen çekil gel.
Adam aldı ya.
Boş ver abi sen. Kılıcı aldı değil mi?
Aynen. Eyvallah.
Diamond iki tane de şey yok. Ee, çubuğum yok. Geliyor, geliyor.
Alırsın.
Alacağım, alacağım. Çekil. Lan oğlum bak yürü git şimdi.
Hadi abi. Hadi Aydın alırsın kanka. Musluyorum. Helal helal adamsın. At bir kılıç.
Çubuğun var mı?
O yok maalesef kanka.
Hadi gel.
Dur kanka bir dakika. Bir düzen yapalım. Abi yanlışlıkla attım ya.
Gel.
Bir dakika kanka. Sen git. Sen git. Geliyorum ben. Hı. Tamam geliyorum. Neredesin? Kanka.
Gel buradan gel. Sağ yukarı, sağ yukarı yolu takip et.
Kanka benim karnım aç. Bana yemek at ha.
Gel yanıma.
Açlıktan öleceğim. Tamam tamam yeter. Hadi inşallah ele alırız ya.
Ben de video çekiyorum.
İlk, ilk deneyişimizde aldık arkadaşlar ya.
Kırmaya başla istersen.
Ha arkadaşlar bunun konumu arkadaşlar ilk kullandığım programlar. Kullandığım programları sizlere söyleyeceğim. Ee, kullandığım programlar arkadaşlar e, Bandicam.
Adam iki gel gel.
Bandicam, Camtasia Studio.
Şunları kesek.
Ha, dur. Neyse şu adamları kesek de öyle konuya.
Al.
Hani ver, bende vardı zaten de neyse hadi.
Abi iki, iki versus bir niye dalıyorsun?
Sen de öbür de bende, öbür de bende.
Abi acayip lag var. Abi helal olsun bize ya.
Niye vurdun?
Yanlışlıkla vurdum kanka, pardon.
Bir kalbim kaldı.
Olta var mı?
Ortam yok.
Benim de yok.
Bir parkur yapmak nasıl yapayım? Çubuk.
Çubuk var mı bakayım? Yok.
Oha lan oyun başından beri çubuk yok. Hadi devam.
Aa, arkadaşlar kullandığım programlar sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Kullandığım programlar Bandicam, Handbrake, Camtasia Studio sekiz. Ee, sonra daha var da aklıma gelmiyor. Bu daha vardı da aklıma gelince söylerim.
Ben çubuk mu var?
Neredesin kanka?
Diamond var mı?
Diamond.
Diamond var mı?
Yok, demirim var. Abi adam gelmiş ha. Demirim var mı?
Gel gidelim. Demir aldım, diamond.
Gel. altı kişi kalmışız. Abi inşallah bu videoyu da çıkarırsak müthiş olur abi. Yürü gidelim kanka. Kanka senin kullandığın programları sana da söyleyelim. Sen de söyle.
Ben açtım ben Diamond var, sonra Camtasia Studio, Fraps, bunlar var.
İyi kanka.
Üçlü tim mi? Üçlü tim.
Yok abi onlar üçlü tim değil ya.
İki tim.
Yok lan hiçbiri tim değil. Gel gel şunu ilk, ilk önce şunu alalım.
Şuradakiler iki. Beni koru, beni koru.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Ben şu ibneyi bir alayım.
Ya.
Oha abi, oha.
Kaç geri çekil. Kaç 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 kaç.
Abi arkamdan gelmiş.
Kaç kaç.
Geliyor bana geliyor. Ya bana geliyor. Öldür şunu.
Kaç.
Bir yanlış hatamda ölürüm.
Hiç yanlış yapma. Benim sakın. Benim canım çok az oldu.
Bir kalp lan adam vurduğunda öldürürüm. Ha, adam peşimi bırak. Adam peşim.
Ben de geri çekiliyor. Sen konuyu nasıl adamı gel bana.
Tamam konumuz bu kadardı. İşte ee, dediğim gibi kullandığım programları sizlere söyleyecektim. Bunlardı, bu kadar.
Canlan.
Abi bir tane daha adam vardı. Bir tane daha adam var.
Bu adam geliyor ya.
Dur dur dur. Ben bir ok atıyorum.
Öldüm lan. Yardım et.
Geliyorum dur, arkas, arkasındayım adamın.
Dur ya.
Aa iki tane diamond, gel yürü gidelim.
Aa, demir kılıç var. Demir chestplate var sana.
Al. Attım kanka. Aa dur, yanlış şey attım. Sen asıl sen beni koru. Şunları at ya.
Demir kazma. Senin bayağı canın azaldı. Benim de iki kat.
Yürü kanka gel bu ortaya gidelim. Bir diamond kılıç yapak.
Canımızı doldurmadılar.
Bu arada arkadaşlar Skype'ımı da aşağıda veririm. Kanka seninkini de vereyim mi?
Yok yok.
Tamam. Sıkıntı yok. Ha benimle konuşabilirsin.
İsterlerse
İsterlerse veririm. Server'ın I P'sine de aşağıda veririm arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çok güzel. Arkadaşlar hem premiumlu hem premiumsuz. Değil mi kanka?
aynen. Bir de şey oluyor.
Çok
Serverde yüz otuz kişi falan olunca server lag oluyor.
aynen ama o, kanka bu çubuk var mı?
Çok az.
Beni koru. Abi acayip lag var ya. Sırf lagdan dolayı. Neyse hadi gidelim yürü. Bu arada arkadaşlar
Erken adamın gelişi göstereyim. Ben de
serverda adım da geliyorum kanka. Serverda adım Donlu Hıyar. Kanka ben lag'a girdim dur. Tamam tamam yürü yürü bas.
Sen lagırsan bana konuşuruz. Biraz bekleyelim de düzelsin.
Dur bekle. Düzeltelim.
Tamam güzel.
Yürü gidelim. Zihrox Team abi. Zihrox. Yürü abi yürü, dal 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 dal. Alırız o adamı.
Bunu kesersek çıkmayacak.
Aynen bu adamı kesersek gitmeyecek. Yürü hadi gidelim.
Bu adam ne yapıyor? Lan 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 lan.
Busluyorum busluyorum.
Lan lagır lan bu adam. Ya da ben lagırım lan.
Abi server laglı ya. Üçümüzde de lag yok, serverda lag var.
Bizde ikimiz de lag var. Boş ver.
Aynen. <laughs>
Sanki aynı yerden mi bağlanıyor? Ne? İkimizinki aynı anda iniyor, aynı anda çıkıyor. Ben burada amma
Ay. Ay, hadi ya, hadi ya.
Yazıyor kardeşim, gel şunu gel. Öldürdüm bir kere.
Lan videonun içine ettin lan, gel.
Bir kere daha. Bir kere daha. Üç kere vurdum.
Oğlum ben o adamı daha üç... Aa, uf adamsın ya. Kanka bana kafalıkla şey versene. Bot.
Kafalı ben ben botu da kötü.
Kanka her şeyi benim üstüme atıyorsun. Aa yemek. O mal. Kanka niye yemekleri atıyorsun?
Bende var kanka.
Tamam.
Ortaya seni görmüyor.
Kan kanka adamın botu sende mi?
Adamın botu yokmuş da altın botu.
Neredesin sen?
Ortadayım.
Geliyorum bekle. Hadi inşallah ele alırız ya.
Yani ok varsa versin.
Yok ki.
Yok ben ok lazım.
Şunları at abi ya. En sevmediğim yemek.
Tamam.
Hadi abi iş, ikinci videoyu da çıkarırsak müthiş olur hadi.
İkinci de defol git lan.
Oha. Oha şeyim gitti. Oltam gitti.
<laughs> Kırdın mı?
Kırıldı. Şu adamı kesek ya. Bu adam da olta çıkar bence.
Hoppa. Bak sen geri çekilirsin.
Alırsın sen onu artık ya.
Abi adam lagger ya. Baksana adama yakamıyor da benim gibi. Al.
Yay ver yay.
Olta kılıç çevirsin.
Olta yok olta.
Yak her şeyi. Ne?
Olta var mı?
Ne var?
Oltan oltan.
Al.
Tamam hadi bay.
Yak geri kalan her şeyi yak. Yemekleri yak.
Tamam. Zaten başka bir şeyim yok.
Şu ateşleri söndüreyim. Lan yandım.
Şansa bak abi ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hazır mısın kanka?
Diamond kılıç değil mi?
Aynen aynen.
Bir.
iki, üç.
Dur lan dur. Bir tane bir. Ben üç diyeceğim. İki. Üç.
Go.
Go. Ya gel işte ya.
Of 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 of. Memleketçi reis. Memleketçi reis.
Aa, kaç kalbim vardı? Neyse arkadaşlar abi iki bölümdür alamadım. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.